Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün sizlerle çılgın bir hapishane oyunu oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi MiSide oyununun içinde bulunuyorum şu an. Hadi gelin hep birlikte MiSide hapishanesinden kaçalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Mita oldum ve hazırsanız MiSide hapishane oyunundan kaçmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi dev ve korkunç Anita olan Mita'mız karşıda duruyor. Biz dikkatli bir şekilde bu hapishaneden kaçmaya çalışacağız şimdi. Bakalım kaçmayı başarabilecek miyim? Hemen deniyorum arkadaşlar kaçmayı. Çok tatlı görünüyorum. Çok tatlı bir Mita oldum gördüğünüz gibi. Ve kaçmaya çalışacağım şimdi bu hapishaneden. Ay kafam takıldı. Boyum çok uzunmuş. Aa, bu ne? Hello Kitty de var, baksanıza çok tatlıymış. Şimdi Mita çok hızlı bir şekilde bizi yakalamaya çalışıyor arkadaşlar ama ben ondan kaçmalıyım. Hayır, beni yakaladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi zaten düğmeye basmıştım. Sadece kaçmam gerekiyor. Hızlı bir şekilde. Hayır hayır, önüme bir şey çıkmasın lütfen. Oh tamam, geçtim. Hemen devam edelim. Çok dikkatli bir şekilde karşıya geçmem lazım. Neredeyse düşüyordum arkadaşlar ama geçtim. Evet. Şimdi kafam sıkıştı. Aha, burada bir kürek buldum arkadaşlar. Hemen kazmaya başlayalım. Nereye düştük böyle? Ay, ne oldu? Düşüyordum. Çok dikkatli olmam gerekiyor arkadaşlar. Yoksa lavlara düşebilirim. Dikkatli bir şekilde ilerliyorum. Bunlara da çarpmayayım arkadaşlar. Aşağı düşürüyor çünkü bizleri. Şimdi bu mağarada bir şey yok. Güvenilir bir mağara. O yüzden hemen koşuyorum arkadaşlar. Çok az kaldı. Evet, şimdi hemen çıkalım buradan. Eyvah arkadaşlar, bir Mita daha var burada. Hemen bunu açıp ondan kaçmalıyım. Açamıyorum. Açtım açtım açtım. Hayır.
Arkadaşlar olamaz ya. Hemen tekrar Mita oluyorum. Ve kaçmaya devam ediyorum. Gerçekten çok hızlı. Ben o kadar hızlı değilim. Ama kaçıyorum yine de arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hala mağara sesleri geliyor mağarada olduğumuz için. Hemen şunu açalım. Ve devam edelim. Evet. Asansör bizi yukarı kadar taşıdı. Hemen şunu açıyorum. İçiyorum. Artık çok hızlandım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen devam ediyorum parkurumu yapmaya. Gerçekten çok eğlenceli bir parkur. Zıplayarak geçmeye çalışacağım şimdi. Ay, o ne ses arkadaşlar? Ee, Mita yaptı ya, ben yapmadım. Asla ben yapmadım. Mita niye böyle garip sesler çıkarıyorsun? Şimdi hemen bir merdiven alalım. Bu merdivenle bu hapishaneden kaçmaya çalışacağım çünkü arkadaşlar. Hemen şunu şöyle koyalım. Ay koyamıyorum. Evet yani şuna bakar mısınız arkadaşlar? Harikayım. Aa, yanlışlıkla merdiveni aldım. Ya bu kadar zor olmamalı. Burayı açmak. Oh, çıkacağım. Tamam. Çıktım arkadaşlar sonunda. Hemen devam edelim. Ben bir şey istemiyorum lütfen. Ben bir Mita olarak hayatıma devam edeceğim. Şimdi hemen ilerliyorum. Bu şekilde buralardan geçelim. Hemen vanaları kapatalım. Hızlı bir şekilde karşıya geçelim. Son bir tane vanamız kaldı arkadaşlar. Sonra bu M-Site hapishanesinden kaçmak için daha da ilerlemiş olacağız arkadaşlar. O yüzden çok heyecanlıyım.
Evet. Hemen koşuyorum. Aa, şaka mı bu? Kafam geçmiyor. Arkadaşlar kafam geçmiyor. Ne yapacağım? Karşıya atlayabilir miyim acaba? Hayır. Arkadaşlar kafam geçmiyor oradan. İki dakika hemen kendime geri döneyim. Buradan geçeyim. Daha sonra tekrardan Mita'ya dönüşürüm arkadaşlar. Ama resmen kafam sığmadı buraya. Ha, sığıyor, tamam. Hayır. Bak, karakterler sanki birazcık yavaş kalmış gibi arkadaşlar ya. Ya da ben geçemiyorum bilmiyorum ama. Nereden geçelim. Ve şimdi tekrardan Mita olacağım. Hemen alalım hatta. Tamam. Tekrardan Mita oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mita olarak buradan kurtulmaya çalışıyoruz bugün. Ay, tamam. Buradan da geçmeyi başardım arkadaşlar. Hop, hemen yukarıya doğru çıkıyorum. Gerçekten yani neredeyim ben böyle? Aa, arkadaşlar Beri var burada, inanamıyorum. Resmen Beri amcamız burada arkadaşlar. Görüyor musunuz? O da mı katılmış M-Site oyunun içine? İnanamıyorum Beri amca. Senden beklerdim ya. Sen hep böyleydin zaten. Şimdi hemen elime bir roket alayım arkadaşlar ve Beri amcanın işini bitirelim. Beri amca sen kimle savaştığının farkında mısın? Mita'yım ben, Mita. Çok yanlış bir kişiye bulaştın. Al bakalım. Ee, ölmüyor. Kafama vuracak şimdi. Oh be arkadaşlar, son anda neredeyse kafama geçiriyordu bir tane. Şimdi hemen devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ponim de var. Çok da tatlı. Bakalım bu yol bizi nereye götürecek? Hayır arkadaşlar olamaz. Düşüyorum. Ne oldu bana? Ee, uçtum resmen. İnanamıyorum gerçekten ya. Resmen uçtum. Hemen şunu basalım ki çok hızlı gidelim arkadaşlar. Çünkü yoksa çok yavaş oluyoruz. Ve devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar lazerlerden geçmeye çalışacağım.
İkinciyi de geçtim. Sıra üçüncüde. Üçüncüyü de geçtim. Ve sıra dördüncüde. Bunu da geçtim arkadaşlar. Şimdi acaba görünmez olup hızlanıp karşıya atlayabilir miyim? Atlayamazmışım arkadaşlar. Bunu görmüş olduk. Tamam, o zaman yol yapalım arkadaşlar. Şunu dikkatlice aşağı atayım. Şimdi şunu böyle bıraksam. Bunu böyle bıraksam tamamdır. Bunu da böyle bırakalım. Ve kaçıyorum. Ne? Hayır arkadaşlar. İnanamıyorum. Mita robotu. Eyvah, ne yapacağım? Sıkıyor bir de. Canımı azalttı. Çok dikkatli olmalıyım. Hey hamburger, nereye uçuyorsun? Ah! Dönerek vuruyor bana. Arkadaşlar canım çok azaldı. Sanırım başaramayacağım. Çok az kaldı onun da canı. Ve yes! Gerçekten çok eğlenceliydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.